Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stay Alive serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsak ilk bir videomuz, ilk bir oyunumuza giriş yapmıştık. Ee, oyunumuza arkadaşlar ilk bir e, materyalleri falan toplamıştık. İyi bir şeyler yapmıştık arkadaşlar. Bugün de ikinci videosu zaten. Ee, yalnız şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Ben bu videoyu e, zaten şu an siz e, izliyorsunuz. Pazartesi günü çekiyorum. Bu videonun pazartesi gelmesi normal. Onun dışında e, şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bugün Shadow Fight, e, dün zaten e, ben bu videoyu şu anda pazar akşamı çekiyorum ama ee, zaten siz bu videoyu izlerken arkadaşlar dün zaten video atmamış olacağım yani siz bu videoyu pazartesi günü izleyeceksiniz ama ben şu an pazar akşamı çekiyorum bu videoyu. Shadow Fight ki bugün gelmeyecek arkadaşlar, zaten pazar günü gelmeyecek yani şu anda çekmeyeceğim, atmayacağım. E, neden? Çünkü pazartesi meşgulüm arkadaşlar, işim var yani bayağı meşgul olacağım, o yüzden e, Shadow Fight gelmeyecek. Bundan sonra Clash Royale çekerim bir de Clash Royale'den sonra başka video gelmeyecek. Bugün sadece iki tane video gelecek arkadaşlar. E, farklı olarak normal üç video, hatta Shadow Fight ikiye dört geliyordu. Titan'ın bölümü arkadaşlar yarın gelir artık. Yani yarın salı günü sizin izleyeceğiz göre hesapladığımızda yarın salı günü oluyor arkadaşlar. Yarın salı günü Titan'la inşallah kapışacağız ve inşallah alacağız ve o zaman final gelecek. Öyle arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sadece bugün iki videoda gelecek. Şimdi Ee, baştan arkadaşlar şunu e, bu çalanın içinde böyle materyaller falan var. Hatta bunları toplayalım abi. Aynen öyle, altı tane oldu. Bununla beraber abi biz bir şey yapabiliyorduk bununla beraber. Ve arkadaşlar ee, base bir şey building diyor. Ha, biz sandık yapacaktık bunun içinde. Evet, evet arkadaşlar öyle bir olay vardı. Base basit backpack yapacakmış. Ya, basit backpack yap yapabiliyormuşuz. Yapalım mı? Şimdi fırın var abicim. Fırın var, kamp ateşi var. Ya ben bir tane çanta yapmak istiyorum kendime ya. Vallahi çanta arkadaşlar önemlidir. Çünkü çanta harbiden önemli. Ee, basit bir tane çanta yaptık. Yalnız çok az ya. Vallahi çok az verdin. Neyse abi artık yapacak bir şey yok. İnventörümüz e, artık taştığı kadar e, yani dolduğu kadar alacağız. Şunları da bari alalım. Ama bari şunları şeye koyalım ya. Ee, adını siz getirin. Kömür şuraya, taşı şuraya koyalım. Bu kömür değil. Bu taş değil mi? Abi kömür gibi gözüküyor ama ya. Yalan yok yani. E bunu buraya koyalım. E bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar hemen şuradan envanterden e, yine e, eşya toplamaya devam edelim. Ve arkadaşlar şuradaki arabayı harbiden çalıştırmak istiyorum. Bu arada ben ilk videoda söylemedim ama zaten anlamışsınızdır. Bu araba böyle Mad Max'teki arabalara benzemiyor mu? Mad Max filmini bilenler bilir. Mad Max'teki arabalara çok benziyor. Yani normal bir araba değil yani. Harbiden normal bir araba değil yani. Bayağı güzel bir araba. Arkadaşlar artık şuradan son ee, yapacaklarımızı yapıp artık ben yeni yerlere gideceğim. Evet buradan da e, Stone Axe yap diyor. Cut down e, bir şey kes diyor. E, Stone Pickaxe yap diyor ve Smash Big Stones diyor. Büyük stone'lara giriş falan diyor herhalde. Yalnız burada spor yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Hmm. Ulan bu arada böyle vurunca bir şey oluyor mu ya?
Yok be, bir şey olmuyor. Oluyor mu? Arkadaşlar vallahi olmuyor ama kendi evime zarar vereceğim ya neredeyse. Neyse arkadaşlar biz e, şöyle çıkalım. Bakalım neler olacak. Şuradan birkaç metal e, daha yapıp ondan sonra gideceğim. Bu arada açlığımız falan iyi arkadaşlar. Şuradan ben bir şuna bir vurayım. Gel buraya gel. Şu baltayla mı bıçakla vuralım. Şöyle bir tane vurdum abi diğere. Geyik, maalesef seni öldürmem gerekiyor. Vahşi kurallar gereksince seni öldürmem gerekiyor. Abi bizim e, şey yapmamız gerekiyor biliyor musunuz ya? Aa, direkt taş kazmayı böyle elimizle alabiliyormuşuz. Şey yapmaya gerek yok. Aa! Taş oğlum bayağı iyi şey yapabiliyoruz. Dur bakayım, onları da geç, geçeceğiz bakalım. Ee, bayağı mekan falan yapabiliyoruz yani. Aynen eve basınca. Ulan yanlış yerlere bastım. Bayağı garip şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan balta yapalım abi. Şöyle iki tane baltayla tamamdır abicim. Şunu taşla kazalım. Ve arkadaşlar sondaki taşı alayım. Sonra alttaki şu, şuradaki taşı da kırıp artık bir yerlere gidelim arkadaşlar. Stone pickaxe. Aa, Tom Mines diyor. Bir dakika lan. Ne demek istedi orada? E, pickaxe'im mi benim bozuldu abi? Aa bir dakika, benim pickaxe'im kırıldı galiba. Aa aynen abi. Aynen öyle. Pickaxe'im kırıldı, lanet olsun. Neyse arkadaşlar son olarak bir pickaxe yapalım, öyle gidelim o zaman. Dur şuradan pickaxe'imizi yapalım arkadaşlar ve e, sandığı da yapacağım ya. Vallahi sandık önemli abi. Şuraya sandığı yapayım. Ondan sonra gideceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Çünkü gideceğim gideceğim deyip bir türlü gidemiyorum. Gerçi şurada bir tane sandığımız var ama bu sandık doluyor muydu ya? Bayağı bir doldurmuşuz nereden baksanız. E, bu arada şunu iç içe koyalım. Mermi bunlar arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. E, şunları şöyle koyalım abi. E, cıvataları şöyle koyalım. Ben etleri de pişirmem gerekiyor. Ben şuraya bir tane e, şey yapabiliyor muyum? Kamp ateşi. Yapamıyorum. Ama şunları alırsam yapabilirim galiba, değil mi? Hayır. üçte beş diyor. Bizde üç tane var ya arkadaşlar. iki tane daha bulursak. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz bir mekana gidelim. Exit diyeceğiz şuradan ve e, bakalım nelere, nerelere gideceğiz. Nasıl yerlere gideceğiz. Bu arada başka ödülümüz yok değil mi? Şu anlık başka ödülümüz yok. Hemen gidelim şuradan exit'a basıp. Bakalım neler olacak. Yani bayağı garip yerler var arkadaşlar anladığım kadarıyla. Mesela Forest Road diyor abi. Forest Road'a gidelim, hadi gidelim bakalım. on bir enerji istiyormuş, hemen gidelim. Zaten e, on bir enerji çok da bir şey değil. Zaten doluyor. Bak iki buçuk dakikada bir süremiz şey doluyor galiba. E tamam abi, yani çok bir şey değil yani. on bir enerji. Zaten bir videoda ooo arkadaşlar zombiyi asmışlar lan şurada. Adam mı asmışlar ya da zombiyi mi asmışlar? Oo burası sıkıntı arkadaşlar. E, killer location diyor, yalnız on beş tane şey elli üç tane zombi temizlememiz gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Seni kurtarabiliyor mu lan? Yok, kurtaracağım sanmıyorum seni. Abi buradan ee, şimdi sopamızı bir ver abi. Sen şuradan bir baltanın yerine sopayı ver, tamam mı? Ben buradan e, zombileri temizlemem gerekiyor. Gel bakalım. Şöyle vurayım senin kafana. Tamam.
Senin envanterine bakamıyorum galiba. Yo, zombi öldürmemem gerek. elli üç tane değil o. Clear location. elli üç ne demek istiyor anlamadım onu. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bura bayağı riskli bir yere benziyor abi. Şöyle sol tarafına bakalım. Aa, burada çadır var. Aa, güzel, envanterden envantere bir şeyler kaptık, güzel oldu. Hop sen de bir gel bakayım. Hop yavaş. Şöyle bir tane daha kafasına vurduğumuzda. Şuna vuramıyoruz değil mi? Abi tepeme falan uçmasın da. Tamam. Aslında onu tabancayla belki vurabiliriz ha. Aa, şurada da bir mekan var. Şuraya girebiliyoruz mu? Yo, giremiyoruz. Arkadaşlar biz buraya nasıl gireriz? Buranın illa bir giriş olması gerekmiyor mu ya? İçeride zombi var çünkü. Dur bakayım. Lan. Ya illa hani hasarı yiyeceğim sizin. Bu ayılardan hasar yiyeceğim illa. Güzel. Ee, zıplama diye bir şey de yok ki oyunda, ağzını kırayım. Nasıl gireceğiz biz buraya? Ee, şu baltayı kazsak, şey ağacı kazsak bir şey olur mu? Yok abi, içeri giremiyorum ya. A arkadaş içeride zombi var, içeri, içeri giremiyoruz ki. Şurada çöp kovaları falan var diyor. O buradan da fasulye falan aldık, bayağı iyi. O buradan da envanterden bir şeyler aldık. Bayağı burada karlı oldu. Güzel arkadaşlar. Hemen şuradan e, taş kazmamıza, yani şunu bir kazalım. Şuradaki stone'ları kazan, bunlar önemli ya. Tamam güzel. Ay gel buraya sen. Seni kaçıramam, gel buraya. E, nereye kaçacaksın oradan? Evet doğru yani. Yani mantıklı bir hamle yaptın ama mecburen seni öldürmem gerekiyordu. Bu arada zombi geliyor. Şöyle vur kaç, vur kaç. Çok güzel, ağzına vurduk bunun da. Tamam arkadaşlar ya. Yalnız Clear Location dediği bu loot'tan dolayı mı altı oluyor? Bir dakika, onu takip edemedim ya. Bir dakika. Ha, ağaç falan kırdıkça, taş topladıkça aynen. Tamam arkadaşlar anladım. Mesela taşı kırayım sekiz olacak. Evet. Bunu toplayayım dokuz olacak. Evet aynen öyle abi. Yalnız burada bir tane leş var. Bu kurdu ben öldürmedim yalnız. Bu kurdu öldürmedim ben. Ee, bizim ne, neyimiz eksik şu anda bayağı? Birazcık daha taş mı toplamam gerekiyor? Evet, biraz daha taş toplarsam benim için iyi olacak. Şöyle taşları yerden toplayalım abi. Şöyle. Tamam, baltayı da şöyle kullanalım ağaç kesmek için. Şöyle bir tane vur. Evet, baltamız da kırıldı arkadaşlar. Hemen baltamızı yapalım. Balta da kırıldı anasını satayım. Çok güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. Ya bu tarz oyunlar harbiden hoşuma gider bu arada. Hani üstten bakışlı böyle hani. Zaten burada bir polis arabası mı var? Evet, polis arabasının içinden geçmişler, öyle söyleyeyim. Burada bir envanter var abi. Çakallara bak. Yalnız level up oldu. Level atladık ha. Sanki altta bir yeşil çubuk bir anda oldu. Level dört olduk şu anda. Aa, biraz daha taş kazalım. Tamam. Aa, bu o ağaç. Ay lan. Şu ağacı kazacağız sanırım. Orada taş varmış küçük, onu aldı. Abi şunu da öldürürsem. Şunu öldüreyim ondan sonra gideceğim, tamam mı? Şunu da öldüreyim ondan sonra gideceğim. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Maalesef seni öldürmem gerekiyor geyik kardeş. Yalnız burada bir kurtlar ölmüş ya. Kurt mu köpek mi ne lan bu, tilki mi?
Böyle ne bileyim böyle bir şey köpeğine benziyor. Kangal, kangal diyorum ya pardon. Kurt köpeğine benziyor değil ama ya. Sadece tipi be-, yani görüntüsü benziyor. Rengi farklı derken şurada bir köpek mi lan o? Abi şurada bir köpek var. Bir dakika. Geyik değil değil mi o? Köpek aynen köpek köpek. Ya da kurt bilmiyorum. Arkasından şöyle dolanabiliriz belki ya. Yok ya dolanamıyoruz ki. Sen bana saldırıyor mu kanka? Orada adamın birini yiyor, bağırsağını yiyor. Ha, sıkıntı orası o zaman abi. Biz buradan uzaklaşalım abi. Ee, birazcık daha şuradan taş toplayayım, şey toplayayım. Ondan sonra zaten basıp gideceğim buradan. Burası riskli arkadaşlar. Burası riskli arkadaşlar. Biz buradan u-, uzayalım. Burası riskli. Ama burayı daha da güzel toparlarız yani. Şimdi bir başlangıç oldu. Gayet iyiyiz ya. Vallahi serimizde bayağı iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ben buradan, ee, kendi mekanıma dönmek istiyorum. Hike Y iki. Ee, ben şu an neredeyim lan? Ha, enter burada ha. Forest Road, ha, home. Abi ben evime geri mi dönsem? Ee, Hike Y iki var mesela burada da. Hike Y kırk iki var. Ee, burası bayağı uzun sürer gibi mi geliyor? Evet yirmi dokuz. O zaman şuraya da uğrayalım ya. Ee, Hike Y kırk iki nereymiş burası? Uğrayalım ya. Bir uğrayalım en azından. Birazcık da bir şeyler toplarız buradan da. Evet enter. Bakalım burası nasıl bir yer arkadaşlar. Burayı da merak ettim açıkçası söylemek gerekirse. Oo, bura büyük bir yere benziyor. Oyunu kastırmasından anlayabilirsiniz zaten. Merdivenden çıkabiliyoruz umarım ya. Aha burada bir tane. Aa burası güvenli alan mı yoksa? Çık. Abi burada bir tane asker var ya. Şurada da bir adam sembolü var. Bu ne abi? Adam mı var burada bir tane? Abi. Selamünaleyküm. Bu kim ya? Vendor. Ee, tutorial'ı geç ya. Ne diyor ki bu? Ha buradan bana takas mı ediyorsun sen? Update yetmiş beş elmas. Benim de tam yetmiş beş elmasım var yani. Sen kazıkçı mısın lan? Seni döverim bak ha. Vururum. Senin kafana da neyse vurmayacağım ya. Şimdi ölürsün falan. Arkadaşlar bura bayağı büyük ya. Aynen burası bayağı bayağı kapsamlı. Burası asker. Bura güvenli bir alan arkadaşlar. Bak burada askerler falan var. Aynen burası güvenli bir alan. Buradan rahatça yürüyebiliriz. Yani burada zombi olacağını pek sanmıyorum. Yok exit değil abi. Şuraya biraz daha kontrol edelim. Burada güzel bir yermiş ama daha deminki yer sanki daha böyle karlıydı be. Burada pek toplanacak bir şey yok aynen. Çadırlar falan var da hani öyle şöyle eğilip gelebiliyoruz mu? Yok. Tamam arkadaşlar. Burada çok bir şey yok ya. Burada pek ee, haz almadım. Zaten üstte böyle toplanabilir bir şey de, de almıyor. Bir tane şura benim merakımı, e, merakımı çekti. Burası neresi abi? Burada bir şeyler toplayabilirim sanki ya. Burası bir mağaza gibi bir yer ama. Ne oluyor abi burada? Yok burada da bir şey yok ya. Harbiden burada da bir şey yok arkadaşlar. Biz şöyle e, çıkalım. Şu ileri de gidelim. Son kez şuraya bakacağım. Buraya bakmadım.
Burada da bir tane asker mi var acaba? Şöyle bakıyorum. Asker mi var? Yok, asker yok burada. Ama bir kule var yani. Ha, burada bir tane asker var. Yani arkadaşlar burası şimdi çok da bir işimize yaramadı ya. Daha deminki yerde bayağı bir şey topladık da. Aynen, burada hatta hiçbir şey yapamıyoruz lan. Aynen. Evet arkadaşlar biz geri dönelim ki burada pek bir şey yapamadık ya. Harbiden güzel oldu ama. Yani bu daha deminki yer bayağı iyi oldu. Burayı da keşfettiğimiz iyi oldu ama güzel oldu. Hadi bakalım şimdi geri dönelim. Burada X P elli X P diyor. elli tane X P topla demek istiyor herhalde. Bilmiyorum. Ee, kanka sevdim dersem bir şey diyeceğim. O yüzden en şey diyeceğim. Yoksa oyunu sevdim de hani beni salmayacağım biliyorum. Run yirmi bir diyelim. Walk. Walk ne oluyor sağ ya bu arada walk. Walk izleme falan mı oluyor yani? Walk ne oluyor inanın bilmiyorum. Arkadaşlar geri dönelim. Bu arada videomuz yavaş yavaş on beşinci dakikaya da yaklaşıyor. Birazdan videomuzu kapatırız arkadaşlar. Bizim yine odunlarımız falan bunlar ben. Herhalde ben kazdıkça burada yeni yeni odunlar çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir oyunun mantığı olabilir. Çünkü diğer türlü zor olur zaten. Aynen oyunun mantığı böyle aynen abi. Çünkü ben şuradaki yaban mersimini falan her şeyi toplamıştım. Aynen öyle. Şunun içine bir bakmak istiyorum. Burada bir şeyler var mı? Okey, şuraya bir bakayım. Evet, burada bir şey var. Ha, bu kazma falan koymamızı istiyordu. Bu biraz garip bir şey ya. Abi taşı kazalım diyecekken envanteri full diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman biz bir evimize gidelim. Evimize son olarak bir şeyler yapıp e, son dokunuşlarımızı atıp videomuzu artık kapatalım yani. Çok da uzatmaya gerek yok zaten. Şimdi benim beş tane civatam var değil mi? Benim beş tane civatam var. Çok güzel oldu bu. E, ateş yapabiliyorum. E, bundan yapabiliyorum. Bandaj yapabiliyorum. Bir tane sopa yapabiliyorum. Bu Blue Dragon bu arada bayağı hani iyiymiş. Bıçaktan falan iyi yani. Başlangıç silahı diye ben pek sevmemiştim ama hani sevmemiştim değil de iyiydi de hani belki işe yaramaz falan diye başlangıça vermişti çünkü. Şimdi arkadaşlar o zaman e, sekizde beş diyor. E, o zaman sekizde beş, o zaman benim sekiz tane civatam mı var? Bir dakika, benim şu envanterde kaç tane civatam var? Ha, buradakileri de hesaplıyor oyun. Vay, iyiymiş. Abi o zaman ben şuradan bir kamp ateşi yapmak istiyorum. Yapabiliyorsam. Şuradan. Ah, böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Ama dışarı koyma ya. Ha, şuraya koy. Evet. Neden abi buraya koyamıyorum ya? Niye oraya koyamadım abi? O evin içine koyamıyorum. Böyle bir saçmalık mı var? Kamp ateşini o zaman nereye koyalım? Şuraya koyalım o zaman, ne diyeyim? Hani. Chest yapalım bir tane. Chest yapabiliyoruz mu abi? Yok abi, chest yapamıyoruz. O zaman arkadaşlar sonra şu kamp ateşinin yanına gidelim bakalım yakabilecek miyiz? Geldim bakalım şunun yanına şimdi. Ya tutorial'ı geçiyorum ben. Hepsini geçiyorum bu arada arkadaşlar. Ee, pişirebiliyoruz şu anda. Ha. Ha.
Ee, hangisini craftlama diyor? Ben et istiyorum. Ha bu süre bir, bir süre böyle şey yapacak. Abi hepsini pişir ya. Aynen. Ha, bir tane daha, tamam artık etim kalmadı zaten. E, tamam abi. Bu et burada pişsin. Kamp ateşi de böyle. Ben kamp ateşi ne bileyim duman falan yayar diye şey yaptıydım. Bu arada burada odunlarımız varmış lan. Ben buraya bakmadım az önce. Burada odunlar var bak, bunu fark etmediydim. Neyse arkadaşlar videomuzu bitiren güzel videoydu. Bu videomuzda da arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, haritayı nereden açıyorduk lan? Ha şeye girip açıyorduk. E, şu haritaya da girip bakamıyoruz ki ama arkadaşlar ee, bir tane orman yolu adlı, orman yolu mu oluyor? Road e, Forest Road mu? İşte orman mekanı, bir tane bir çeşit ormanda bir mekan bulduk. Oraya bayağı lootladık arkadaşlar. Onun dışında bir tane daha mekan bulduk. Orada toplanacak bir şey yoktu. Bir tane eleman vardı. Takas falan yapıyor. Pek bir işimize yaramadı. Orada güvenli bölge tarzı bir şey. Oyunumuz devam edecek arkadaşlar. Oyun bayağı hoşuma gitti çünkü sizin de e, umarım hoşunuza gitmiştir bu oyun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.